Merhaba millet, Ege'yle Minecraft oynuyoruz'un 5. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere bulduğum bir mağarayı göstereceğim. Söz verdiğim gibi mağara bulma istiyordum ve evin altını kazarak bir mağara buldum orada. Kusura bakmayın, bu arada alerji oldum, bu yüzden burnumu çekip duruyorum ve hapşuruyorum. Bunun için sizden özür dilerim. Bitmiş şeyleri toplayalım. Geçen rehberde ekmek yapmayı göstermediğimi fark ettim az önce. Bunu hemen göstereyim yeri gelmişken. Daha sonra mağaramıza doğru yola çıkacağız. Tabii bu bulduğumuz tohumların bir kısmını tekrar şuraya ekelim ki bol bol malzememiz olsun ileride. Bakalım başka var mıymış? Şu anda tahıl yok elimizde. 3 tanesini yan yana dizerek bir ekmek yapıyorsunuz ve ekmekte domuz eti kadar olmasa da yine iyi bir miktarda can dolduruyor. Biraz ok yapalım kendimize. Okumuz çok az şu anda. Daha sonra aşağı gideriz. Bu zırhımız da azalmış ama şimdilik gerek yok yapmaya. Oku bu şekilde yapıyoruz. Anlatmıştım önceden de. Aşağı tüy, yukarı çakmak taşı, ortaya da sopa koyarak iyi bir miktarda okumuz oldu. Mağara bulmak için genelde benim uyguladığım yöntem şöyle ki belli bir yere kadar kazmaya başlarım önce. Daha sonra mesela buraya kadar kazmış oluyorum. Sonra aşağı doğru adım adım kazmaya başlıyorum. Burada bir kum kısmına denk geldim. Ki bu iyi bir şey çünkü genelde böyle kum birikintileri varsa eğer etrafta bu size büyük bir şans veriyor. Yani etrafı genellikle mağaraya açılabiliyor eğer büyük bir miktarda kum var. Kum değil, daha doğrusu toprak yani. Kum değil, toprak varsa eğer. Boşlukları toprakla doldurduğu için onları açınca yolunuzu açabiliyorsunuz. Bu arada kömürler genelde böyle çok uzun damarlar halinde bulunuyor. Biraz kömür toplayayım, daha sonra devam edeceğim.
Evet, temizlik yapıp geri döndüm. Şimdi şöyle bir yöntem uyguluyorum ben mağara ararken. Bu şekilde tek yöne doğru böyle sürekli kazıyorum. Böyle delikler oluşuyor gördüğünüz gibi. Bunlardan kazarken arkasında mağara ortaya çıkabiliyor ki 3. denememde böyle bir şey buldum. Birazcık aydınlattım direkt karşımıza bir şey çıkmasın diye. Biraz evet, bu demir işte, demirin orijinal görüntüsü böyle. Bunlar gravel'lar, size bahsetmiştim bundan. Göstermiştim de sanırım. İşlerinden çakmak taşı çıkıyor. Aşağısı o yüzden geldiğim bir yer ama sesi size duymuşsunuzdur sanırım. Orada bir örümcek var sesinden anladığım kadarıyla. Mağarada giderken yapacağınız en önemli şey, birincisi fazla boşluk bırakmamaya dikkat edin. İkincisi bol bol ışıklandırma kullanın. Ki hem göremediğiniz şeyleri gösterirler size burada olduğu gibi. Hem de arkanızdan yaratık ortaya çıkmasını engeller. Bu taraf daha güzel gözüküyor. Bu tarafa gideceğim o yüzden. Şurada bir yer var ama oraya düşmek istemiyorum şu anda. Bir de zombi sesi duydum. Evet, hala bir yerlerden sesler geliyor ama nereden geliyor tam anlamış değilim. Şuraya bir kazacağım o yüzden. Evet, üst kattan geliyormuş anlaşılan. İşte bu çok tatsız oldu. <laughs> Ama Minecraft'ta başınıza sıklıkla gelebilecek bir olay. Yani burada farklı bir boşluk açıldı. O zaman buradan devam edelim. Evet, oldukça geniş bir mağaraya denk geldik. Ben azıcık araştırıp geri dönüyorum. Bekleyin. Vazgeçtim. Beklemeyin. Size buraya yol kurmayı öğreteyim. Yine shift'e basılı tutuyorsunuz ki aşağı düşmüyorsunuz. Böylece bu şekilde kendinize bir yol kurabiliyorsunuz.
Şimdi burayı tamamen kapatıyorum. Daha sonra zaten başka bir yol buluruz muhtemelen oraya giden. Elinizde meşale dolaşacaksınız genelde mağaralarda. Yani ben hep öyle yapıyorum ki etrafı rahatça kolaçan edebileyim, ışıklandırabileyim. Ki geldiğimiz yere geldik önceden. Yolunuzu kaybetmemek çok önemli. Bunun için işaret levhaları kullanabilirsiniz ama bu çok tahta harcıyor. Yani bunun yerine ben genellikle atıyorum bu tarafta lama var. Şöyle yapıyorum. Ok koyuyorum. Böyle. Ve bu şekilde yolumu buluyorum. Ya da çıkışa doğru da yapabilirsiniz aynı şeyi. Nasıl bir yöntem uygulamak isterseniz orası biraz size kalmış. Gördüğünüz gibi bol bol burada toprak var. Dediğim gibi mağaraların etrafında çok miktarda toprak oluyor. Dolayısıyla bu kadar toprak gördüğünüz zaman kazarsanız yüksek ihtimalle bir mağaraya ulaşırsınız. Üst katımızda muhtemelen şu anda yaratıklar var. Örümcekler. Birazdan azıcık aşağı yapıp geri döneceğim. Bekleyin. Üst katımızda değil, tam karşımızda varmış ama zaten orası da aynı yere çıkıyor. O yüzden ters taraftan geldiğimiz yerden devam edeceğim. Şimdi okumayı bilmiyorum çünkü çok ses duymaya başladım. Yakınlarda muhtemelen bir takım yaratıklar var. Örümcekler ve zombiler başta olmak üzere. Yani iskeletler savaşırken duvarların arkasında kalıp ya direkt vurmak ya da ok atmak suretiyle savaşabilirsiniz. Böylece kendinizi onların oklarından korumuş oluyorsunuz. Evet. Mağara maceranız böyle genelde aksiyon dolu geçecek. Buna alışmanız iyi olur. Şuradan devam edelim. Zindan bulmuyorum ama zamanımız da azalıyor. Olmazsa daha sonra bir zindan bulup size göstereceğim. Bu geldiğimiz yer üzeri muhtemelen deniz ya da sahil. Çünkü bu gördüğünüz şey kum taşı. 4 tane kum bloğunun bir araya getirilmesiyle oluşturuluyor. Ve yani plajların altında bulunuyor. Üzerleri de kum.
Şuradan devam edeceğim. Hızlıca devam edeyim. Biraz daha süremiz var sanırım. Zindan bulursam hızlıca bir videoda bugün yükleyebilirim. Ama bulamazsam bugün video yüklemeyi düşünmüyorum. Daha fazla. Çünkü oldukça zaman alan bir şey. Şu anda 52. kattayız. Deniz seviyesi 64. kat oluyor. Yani deniz seviyesine ne kadar uzaklaşırsanız, ne kadar aşağı inerseniz kat olarak o kadar özel şeyler bulma şansınız artar. Önceden geldiğimiz yere döndük. Bunu öğrenmemiz güzel oldu. Çıkış yolunu bulabilirsem en güzeli o olacak aslında. Mağarada kaybolmak biraz sıkıntı oluyor tabi. Şuradan gidersek ulaşacağız sanırım. Burası yaptığım yol, tamam. Oldukça karışık bir mağara burası. Karışık mağaralarda nasıl yolunuzu bulacağınız aslında büyük ölçüde size kalmış. Ama dediğim gibi meşalelerle işaretlemek uygun bir yöntem oluyor. Şu an deniz seviyesine çok yakın olduğumuz için işaretleyecek bir şey yok. Normalde mesela lav bulduğum zaman lava giden yolu işaretliyorum. Çünkü lavın etrafında genelde elmas da oluyor ki elmas da oyundaki en değerli maden zaten. Ben bu mağaraları uzun bir süre araştıracağım ve daha sonra umarım bir zindan ya da değerli madenleri bulup size geri döneceğim. Şimdilik hoşça kalın ve elmasınız bol olsun.